Arkadaşlar merhabalar. Lara bisiklet sürmeyi öğrendi biliyor musunuz? Şimdi kendisi sürecek. Hem de iki tekerlekli bisikletimiz. Arkada destek tekerlerimiz de yok artık.
Anne.
Egemen sen ne yapıyorsun? Kocaman hortumu nasıl kaldırıyorsun?
O ağabeyim ya.
Kaldırma dur. Ben şimdi Lara'ya şöyle hafif arkadan destek için tutacağım. Evet sen ilk çıkışını yap Lara'cığım.
Tamam.
Hazır mısın?
Parayı ayarlayamadım.
Egemen'cim sen tekerlere dokunma. Hadi bir, iki.
Dur, parayı ayarlamadım.
Tamam pedalını ayarla.
Ay!
Pedalını ayarla, ben sonra tutayım seni. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Tamam. Gönderiyorum. Bir, iki, üç. Aferin. Hadi güven kendine. Hadi yaparsın. Evet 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 çok iyi. Aferin sana. Aferin sana Lara. Evet çok güzel. Çok güzel Lara'cığım, çok güzel. Aferin sana. Aferin. Evet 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 çok güzel. Tamam. Güzel durdun. Aynen düşmesin. Egemen düşmesinler. Ben Egemen'e bakayım. Egemen sen ne yapıyorsun orada? Arabaları mı gönderiyorsun? Hani nerede bir tanecik mi araba var? He, bir de otobüs mü geldi? Tamam. Gel sen de kay. Diğer arabaları da alalım. Aferin gel. Gel diğer arabaları da alalım. Hepsini kaydıralım buradan. Bak şuraya koyayım. Bir tanesini. Gel topla topla hepsini. Topla koyalım hepsini kaydıraktan kaydıralım gel.
Anne. Anne. Anne.
Tamam gel. Gel hepsini taşıyamam. Hepsini taşıyamam. Ben bunları taşıyabilirim sadece. Bak burada rengarenk bir sürü arabamız var. Üstü açık var, itfaiye, kepçe, otobüs, silindir.
Anne.
Efendim anneciğim. Çok güzel sürdün. Aferin sana.
Ama bu kadar mı?
Yo devam edeceğiz şimdi. Egemen şimdi buradan kayacakmış. Diğer arabalarımızı kaydıralım.
Anne anne.
Oradan çalışmaya devam edeceğiz tabii ki.
Anne. Bu.
Hadi bakalım kaydır Egemen. Hepsini kaydır. Uhu, nasıl geliyor arabalar nasıl? Of hepsi birden geldi. Aferin sana Egemen.
Baba.
Evet ne kadar hızlı kaydılar değil mi? Kay şimdi sen kay.
Baba.
Aferin sana.
Anne. Dur dur.
Tamam tekrar. Tekrar koy hepsini kaydır hadi.
Anne.
Baba.
Evet, evet.
Anne, abi.
Tamam geliyorum Lara'cığım şimdi kaydıracağım, şey kaydırsın Egemen.
Burada.
Evet, evet Yusuf geldi gene.
Bebe.
Yusuf Egemen ne yaparsa geliyor salça oluyor. Tamam birlikte birlikte oynayacağız. O senin için topluyor. Yardım ediyor sana, kaydırağa koyacak hadi. Aferin Yusuf yardım ediyor değil mi?
Anne.
Tamam. Yusuf Egemen'in elinde ne olsa gelip aldığı için çocuk <laughs> Yusuf'u görünce ağlamaya başlıyor artık. Tamam hadi getir buraya koy. Koy arabalarını Egemen. Çıkabilecek misin sen orada kucak dolusu arabayla?
Oh.
Aferin <laughs> sana. Düşme sakın. Gel. Kucak dolusu arabayla çıkıyoruz ya.
Baba. Anne, bebe.
Kucak dolusu. Evet bak ne güzel Yusuf yerleştirdi, sana yardım ediyor. Hop ne güzel kaydı. Ay ay uçuyor.
Öyle değil.
Uf bu çok hızlı gidiyor. Demir ya bu. Çok hızlı gidiyor. Hadi gönder bakalım. Gö wow, çok iyi geldi.
Ben öyle yapamam.
Gönder onu da. Aferin. Hadi kaydır onu da Lara'ya bisiklet bindirelim bir kere daha. Hadi onu da kaydır. Gel Lara'ya gidelim bir kere daha bisiklet bindirelim.
Oo.
Aferin. Takla attı araba. Arkadaşlar araba takla attı ama hiçbir şey olmadı.
Anne.
Aferin. Hadi gel Lara, salıncağı durduralım, bisiklete gidiyoruz. Aa bebeğim benim.
Oo, tek döndü.
Üzüldüm bir kere bindim diye.
Bu tek döndü böyle.
Gidiyoruz şimdi. Egemen gel sen de ablana yardım edeceğiz. Bisiklet süreceğiz. Ama ben şimdi hanginizle uğraşayım <laughs> acaba? Egemen oraya çıkmaya çalışıyor. Sen bisiklet binmeye çalış. Bisikleti buraya getirsen olur mu Lara? Olmaz mı?
Ben varım burada.
Sen, sana güvenebilir miyim acaba?
Ben burada mavi. Ben buradan kaybolmaz.
Kaybolmaz mı Egemen? <laughs> Kaybolmaz da buradan düşerse ne yapacağız?
Burayı kapatırım, kapatırım.
Sen onları nasıl taşıyabiliyorsun Egemen?
Burada.
<laughs> Bütün arabaları nasıl taşıyabiliyorsun?
Oh.
Ama gel onları da kaydır, ablanı bisiklet bindirelim. Üzülüyor ablam, baksana.
Oh.
Ne kadar üzüldü. Ablana da destek olmamız lazım.
Gitti. Gitti araba yok. Araba gitti.
Gel hadi arabalarını şu yolda gezdirelim seni.
Ana, ana.
Efendim. Efendim Egemen.
Da.
Evet, düşecektin az kalsın değil mi?
Ana, ana.
Bak arabaları buraya koyalım. Ablana bisiklet bindirelim.
Aa, baba.
Tamam.
Ana, ana, ana. Hadi diş.
Bak hepsini dizdi Yusuf.
Bebe.
Evet Yusuf çok güzel dizdi hepsini.
Anne.
Sen de diz.
Ben de seninkini diyeceğim buradaki.
Bak seninkileri de diziyor.
Anne. Ben seninkini diyeceğim.
Ver seninkileri de dizsin.
Bak.
Birlikte atın sonra aşağıya.
Ebe. Bırakın bunu.
Evet.
Hadi bir. Anne.
Hadi gönder.
Evet.
Gönder şimdi hepsini. Hepsini gönder arka arkaya.
Üç.
Gönder Egemen.
Altı.
Egemen de atsın biraz Yusuf.
Beş.
Biraz da Egemen atsın.
Hadi git.
Hadi at. At sen de.
Bunu değil, bunu kaydır. Al. Bir, iki.
Tamam, onları da kaydırdıktan sonra bitiyor artık. Lara'yı bindireceğiz bisiklete.
Anne, anne. Hadi.
Gönder. Gönder önden.
Hayır, bunu ver.
Tamam hadi gönder Yusuf, kay sen de, Lara da şey Egemen de kaysın.
Anne.
Evet. Çok hızlı gitti anneciğim. Hadi sen de kay şimdi.
Hadi.
Kaydır onları, arkasından sen kay. Otur. Kaydır. Evet, çok hızlı kaydılar değil mi? Baksana hepsi burada. Aferin.
Anne.
Aa, yaşasın, babamız geldi. Lara'yı bisiklete bindirebileceğiz artık. Koş Lara.
Baba.
Gel, babamız geldi. Koş koş koş. <laughs> Küsme tamam. Bak babamız geldi, yetişti. Koş. Koş. Hayır. Gel gel gel.
Gel gel bindireyim gel.
Hayır. Sen Egemen'e bak aşkım, biz bineriz Lara'yla.
Tamam.
Hayır hayır, ağlama bebeğim, tamam. Bineceğiz gel. Kuşum benim. Koş. Koş bin hadi. Bir kere daha binecek Lara. Şimdi. Hem de nasıl gidecek? Ne tarafa gideceksin? Hı?
Ben bu taraftan geleceğim.
O taraftan mı geleceksin? Tamam. Gel şöyle koyalım bisikleti. Heh. Hoppacık. Üzülme üzülme gel. Şöyle bayırdan mı geleceksin? Gel. Hop. Çevir bisikleti. Gel bakalım bin. Aferin sana. Hayır, üzülmek yok. Bak yetişti baba. Binebiliriz artık. Hadi bakalım, tutuyorum şu anda seni. Tutuyorum, çok küçük. bir, iki, üç diyoruz, tamam mı? bir, iki, üç. Ne oldu? Hadi. Sürmeyecek misin? Hadi gel sürelim o zaman. Sen çok güzel bisiklet sürüyorsun. Hadi. bir, iki, üç. Devam et, baban da görsün. Aa.
Bu çok yüksek.
Evet. Ama sen şimdi üzüldün ya, ondan öyle oldu. Gel. Gel üzülme gel. Gel ağlama gel. Yapabilirim diyorduk, yapıyorduk değil mi? Hadi bakalım. Cesaretini topla. Yapabilirim de. Yapar benim kızım. Hem de bir güzel sürer ki şimdi, değil mi? Hazır mısın? Tutayım mı? Kendin mi süreceksin? Tamam hadi. Hadi bakalım. Aferin benim kızıma. Aa, ben tutayım biraz. He? Ama az önce sürmüştün. Sürmüştün az önce.
Üzdü.
Üzülme ama. Neden üzülüyorsun? Gel. Gel devam edelim. Bırakma gel. Hayır gel buraya. Lara ne oldu? Neden küsüyorsun şimdi? Küsme bebeğim gel. Ağlama ama. Hadi gel süreceğiz şimdi. Çok güzel süreceğiz. Hadi gel. Gel aşkım. Gel prensesim sen. Gel sarılalım. Gel. Hı. Gel hadi. Hadi bakalım. Şimdi süreceğiz. Cesaretimizi toplayacağız, yapacağız. Tamam mı? Hadi bakalım benim kuşum yapacak şimdi.
Boş boyu şurada yapayım.
Yo, burada yapabiliyoruz. Demin çok güzel yapmıştık. Yer beğenemedik şimdi de. Tamam, getiriyorum. Getiriyorum. İşte geldik. Gel.
Burada boyuyorum.
Tamam, burası daha iyi. Orası şey e, çok dik. Burası eğimli. Bin bakalım. Hı. Hazır olunca söyle. Hazır mısın? Hazır mısın? Hı. Hazır mısın? Bir, iki, üç değil mi? Ha, hadi bakalım. Ha, yapmak istemiyor musun? Vaz mı geçtin? Hı. Tamam hadi tutuyorum ben, gel. Tamam hadi tutuyorum ben. Gel. Hadi ayarladık. Tutuyorum. Çıkıyor musun? Hazır mısın? Bir, iki, üç. Çıkıyoruz. Bir, iki, üç. Hadi bismillah. Aferin. Bak oldu işte, gördün mü? Çok güzel oldu hem de. İşte bu kadar. Bravo benim kızıma. Aferin. Aferin sana. İşte oldu. Yaparım deyince oluyor değil mi Lara'cığım? Aferin sana. Hoşça kalın arkadaşlar.